Afrika'da bir virgül üç milyar nüfusun yüzde yirmi dokuzu yıllardır temiz içme suyuna ulaşmakta zorluk çekiyor. Yetersiz temizlik ve susuzluk nedeniyle saatte yüz on beş kişi hayatını kaybetmekte. Huzur Derneği olarak çıktığımız bu iyilik yolunda su kuyusu projeleriyle Afrika'da su kuyuları açıyoruz. Mazlum coğrafyada açtığımız su kuyularıyla kardeşlerimize umut olmaya devam ediyoruz. Sizler de bu iyilik yolunda yapacağınız yardımlarla huzurlara vesile olan bir su kuyusu açabilirsiniz. Bir çeşme bedeli beş bin beş yüz T L'den başlamaktadır. Bir damla su, binlerce huzur.